Evet, buradan üniversite öğrencilerine sesleniyorum. Ben de üniversite öğrencisi oldum ve diyelim ki akbiliniz yok, içi boş. Peki nasıl bedava bineceksiniz? Ben bunun yolunda araştırdım ve otobüse nasıl bedava binilir göreceğiz. Gizli kamera. Yürü.
Abi sen basıyorsun yoksa arkadaşın basıyor.
Ben bastım.
He?
Ben bastım.
Nereye bastın?
Ses çıktı, ben bastım.
Ya dalga mı geçiyorsun?
Bastım mı?
Ben senin bastığını buradan öğreneceğim. Şimdi şuraya basılı tut.
Hocam bastım, niye yalan söyleyeyim ya?
Tamam, basılı tut oraya. Ya basılı tutsana sen onu. Tutalım, aşağı iner misin?
O otobüsler Ortaköy'e gidiyor mu abi?
Ortaköy'e buradan yok. Onlar yukarıdan. Dalga mı geçiyorsun ya?
Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bastım abi ya.
Ya ver parasını gene şunu, manyak mısın nesin? Düdüt ne demek?
Yürürüt.
Ya aşağı insene sen. Sen aşağı insene, manyak mısın nesin? Al.
Durut.
Olmadı. Bir daha. Ver bakayım. Aşağı in hadi.
Alo Serdar.
Aşağı in. Seni yormuyorum.
O kadar akbilim gitti, parasını istiyorum ya.
Ya hadi ya hadi ya. Hadi tamam hadi. Hadi.
Sizde akbil yok mu?
Evet, yok.
Ha, bende var. Bende var. İki tane. Ben bastım abi ben. Bastım bastım. Dururit. Dururit. Bastım abi. Dururit.
Ağzınızla yapmayın.
Dururit. Neyle yapayım?
Basın akbili. Ses gelecek ses.
Geldi abi, kaç kere gelsin daha? Dururit tüt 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 tüt.
Allah.
Dururut.
Basılı tut, basılı.
Bastım ya, bir daha ne basayım?
Öyle yapmayacaksın, elinle bası. Basılı ya, bir dakika vermiyor. Şimdi bas, basılı tut. <laughs> Sen dalga mı geçiyorsun?
Yo, akbil.
Ama ağzınla yapıyorsun, ağzınla.
Ya ne alakası var abi?
Bir dakika, bir dakika dur. Şimdi basılı tut. Bas şunu elini. <laughs> Geç otur ya. Bassana.
Bastım abi.
Ya kendin ses çıkardın, bas artık bile.
Bastım abi.
Ya bas şey, lamba yanması lazım.
Fazla para, hatta para bastım.
Yalan konuşma, bas artık.
Dururit.
Bas akbiline.
Dururit tüt tüt.
Akbiline basar mısın? İn aşağı. Kaldır. Yallah yallah.